Rüyaların anlatılması ve tabir edilmesi. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında ashabtan rüya görenler olurdu. Bu zatlar gördükleri rüyalarını Peygamber Efendimiz'e anlatırlardı. Peygamberimiz de Abdullah İbni Ömer'in rivayetiyle maşallah buyururdu. İbni Abbas Efendimiz'den bu mevzuda şu hadis-i şerifi rivayet etmiştir. Sizden her kim rüya gördüyse onu anlatsın ki kendisine tabir edeyim. Semure bin Cündep'ten şu hadisi nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize sabah namazını kıldırdıktan sonra yüzünü cemaate çevirir ve bu gece içinizden rüya gören var mı diye sorardı. Peygamber Efendimiz görülen rüyaları kendisi tabir ettiği gibi çeşitli tavsiyelerde de bulunmuştur. Mesela biriniz rüya gördüğü zaman nasih, rey sahibi olan kimseye söylesin. O da hayır konuşup hayırla tevil etsin demiştir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam sevdiği akıllı kimseye, sevdiği kimseye yahut itibarlı birisine söylesin gibi ifadelerle rüyaların rastgele anlatılmamasını istemiştir. Sevmediği insana anlatılan rüyada yapılacak olan yorumun rüya sahibini üzeceği de başka bir hadiste ifade edilmiştir. Görülen rüya tabirciye anlatıldığında tabircinin söylemesi gereken sözü Efendimiz bizzat kendisi söyleyerek bize talim buyurmuştur. İbn-i Zemil anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sabah namazını kıldırdıktan sonra cemaate yüzünü döndü ve içinizde bir rüya gören var mı diye sordu. İbn-i Zemil, ben gördüm ya Resulallah deyince Allah Resulü buyurdu ki hayırsa onu bulasın, şerse ondan korunasın. Hayır bize, şer düşmanlarımıza, alemlerin Rabbine hamdolsun, rüyanı anlat buyurdu. Aynı zamanda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Enes bin Malik'ten radıyallahu anh rivayet edildiğine göre rüya tabir edenlere şu tavsiyelerde bulunmaktadır. Rüyada gördüğünüz şeylerin isimlerini o rüyanın yorumlanmasına esas alınız. Rüyada gördüğünüz şeylerin künyelerini veya kinaye manalarında yorumlamaya esas alınız. Rüya ilk yorumcuyadır. Yani ona göre vuku'a gelir. Ebu Rezin'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslümanın rüyası peygamberliğin kırk altıda bir parçasıdır ve kimseye anlatılmadıkça o rüya kuşun bacağına bağlı muallaktadır. Ancak anlatıldığı zaman düşer. Bu hadisi İmam Tirmizi'den başka İbn-i Mace rivayet etmiştir. Rüyaların tabiriyle ilgili olarak Muhiddin İbni Arabi şunları kaydetmektedir. Tabir cihetinden hükümleri isnat olunabilmek itibarıyla hükümdarların rüyası alimlerinkinden, alimlerin rüyası cahillerinkinden, cömertlerinki de cimrilerin rüyalarından daha faziletlidir. Saliha olan kadınların hayız ve nifas halinde bile rüyaları tabir olunur. Cünüp kimselerin rüyaları ile kafirlerin rüyası tabir olunur. Sonradan Resul-i Ekrem'e zevce olmak şerefini kazanan Hazreti Safiye validemizin gördüğü rüya tabir olunmuştur. Nitekim kafir olan Mısır hükümdarının rüyası Hazreti Yusuf tarafından tabir olunmuştur. Hayber fethedilmeden önce Safiye validemiz rüyasında gördü ki ay ile güneş gökten inip eteğine düşmüş. Safiye validemiz bu rüyasını Efendimiz'den önceki eşine nakletmişti. Eşi de tabirinde dedi ki, eğer gördüğün bu rüya doğru çıkacak olursa vay halimize. Medine'de kuvvet kazanan Muhammed gelir, bu kaleyi fetheder, beni esir edip seni de kendine zevce eder dedi. Hatta hiddetlenerek yüzüne bir de tokat vurdu. Bu tabir doğru çıktı. Birkaç gün sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ordusuyla geldi. Kale fetholunup esirlerin arasında Safiye validemizi Resul-i Ekrem'e getirdiler. Resul-i Ekrem Hazreti Safiye'yi azat edip kendisine nikah eyledi. Hazreti Safiye bu şekilde Efendimizin hanımlarına olmak şerefini kazanmış oldu. İnsan uykuya varmadan tövbe istiğfar edip hayırlı rüya görmesini Cenab-ı Hak'tan diler, sağ tarafına yatar, elini de başının altına korsa hayırlı rüya görür. Hiçbir şekilde şer belirtisi olan rüya görmez. Rüya gören adam rüyasını düşmanına, cahil kimselere, haset, tamah, kibir ve kendisini beğenme gibi kötü ahlak sahiplerine anlatmamalıdır. Rüyanın doğrusunu veya yalanını diğerinden ayırmak lazımdır. Eğer rüya safra veya kan galebesi gibi hastalıklardan kaynaklanmışsa ve beyan edildiği gibi endişe ile yatsa, kalksa veya ziyade yorgun durgun veyahut hasta olarak görülürse bu gibi rüyaların aslı yoktur. Senenin evvelinde görülen rüya ahirinde görülenlerden daha hayırlı ve doğru çıkar. Evvel baharda görünen rüyaların hükmü tez meydana gelir. Sene ahirindeki de tez çıkar. Bütün bunlar tecrübe edilmiştir. Muhyiddin İbni Arabi'nin tabirnamesinden alınmıştır bu yazı.